Galatasaray ve Fenerbahçe'nin önündeki fikstürü değerlendiren Tümer Metin çarpıcı bir iddiada bulundu. Süper Lig'in bitmesine son dokuz hafta kalırken Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki şampiyonluk yarışı her geçen maç kızışıyor. İki takımın arasındaki rekabeti değerlendiren Tümer Metin önümüzdeki dokuz haftada yaşanacakları açıkladı. Kasımpaşa ve Hatay'da fire yok. İlk olarak Galatasaray'ın fikstürünü değerlendiren Tümer Metin Okan Buruk ve öğrencilerinin Kasımpaşa, D ve Hatayspor maçlarından üç puanla döneceğini belirtti. İlk puan kaybı Alanya'da. Bu fikstürdeki ilk puan kaybının ise otuz ikinci haftada oynayacağı Alanyaspor maçında olacağını söyleyen Tümer Metin sarı kırmızılıların sahada iki puanı bırakacağını ifade etti. Derbi berabere bitecek. Galatasaray'ın ardından gelen Pendikspor, Adana Demirspor, D, Sivasspor ve Karagümrük, D maçlarından üç puanla ayrılacağını ifade eden Tümer Metin, Fenerbahçe ile oynayacağı derbinin ise beraberlikle biteceğini duyurdu. Son maçı kazanacak. Tümer Metin, Süper Lig'in son haftasında oynanacak olan Konyaspor maçını ise Galatasaray'ın kazanmasını beklediğini söyledi. Trabzon'da kazanan Fenerbahçe olacak. Fenerbahçe'nin fikstürünü de değerlendiren Tümer Metin Sarı Lacivertlilerin, Trabzonspor, Adana Demirspor, Karagümrük D, Sivasspor D, Beşiktaş, Konyaspor D, Kayserispor maçlarını kazanacağını ifade etti. Tek puan kaybı Galatasaray karşısında olacak. Galatasaray derbisinin berabere bitmesini beklerken Fenerbahçe'nin son hafta oynanacak olan İstanbulspor maçından üç puanla döneceğini söyledi. Averaj farkıyla Fenerbahçe şampiyon oluyor. Tümer Metin'in bu tahminlerine göre her iki takım da sezonu yüz bir puanla bitirirken genel averajda Galatasaray'ın önünde bulunan Fenerbahçe Süper Lig şampiyonluğuna ulaşıyor.